İnsan muhabbet duyduğu varlığa ram olur. Onu her an gönlünün en mütena yerinde taşır. Düşüncesi, hayali, fikri ve zikri onunladır. Zahiren ayrı olmak bile onun için fazla bir şey ifade etmez. Zira ruhen daima onunla birlikte yaşar. Nitekim bu hakikati beyan sadedinde yanımdaki Yemen'de, Yemen'deki yanımda buyurulmuştur. Mesela çocuğuna aşırı muhabbet duyan bir kişi her fırsatta çocuğundan bahsederek kendisini tatmin eder. Mesleğine çok düşkün biri de işiyle alakalı mevzuları konuşmaktan haz duyar. Sevdiği şeyleri andıkça onlara olan muhabbet ve düşkünlüğü daha da artar. Nasıl ki balık susuz yaşayamazsa bir mümin de zikirsiz huzur bulamaz. Zira kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Müminin gönlü de kamil bir iman muhabbetiyle dolduğunda Rabbinin ismi onda daimi bir zikir haline gelir. Zikir onun için adeta bir ab-ı hayat, can suyu olur. Nasıl ki bir balık sudan ayrı yaşayamazsa, o da zikirsiz huzur bulamaz. Onun nazarında zikir, yemek, içmek ve teneffüs etmek kadar vazgeçilmez bir ihtiyaçtır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ı zikreden kimseyle zikretmeyenin misali diriyle ölü gibidir buyurmuştur. Dolayısıyla kalbi hayatını iman muhabbetiyle diri tutan bir mümin, bunun en tabii bir tezahürü olarak Rabbinin ismini gönlünün virdi edinir. Hak Teâlâ'nın azameti ilahiyesinden, sonsuz kudretinden, idrak ötesi mükemmellikteki hükümranlığından, ilahi tanzim ve takdirindeki hikmetlerinden söz etmek, onun ruhunda tarifsiz bir zevk ve lezzet husule getirir. Bu yüzden her halükarda Hakk'ı hatırlar. Onun yadıyla kalbini ve dilini manen tatlandırır. Zira ayeti kerimede buyrulur: Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd suresi yirmi sekizinci ayet.
Zikrin feyz ve ruhaniyeti tıpkı güneşten gelen ışık hüzmelerini üzerinde toplayan bir mercek gibi altında bulunan çer çöp hükmündeki bütün nefsani arzuları yakıp kül eder. Öyle ki bu durum ilerledikçe müminin nazarında Hakk'ın zikrinden daha lezzetli bir şey kalmaz. Bu lezzet ruhunu sardıkça kulun Hakk'a yakınlığı artar. Hakk'a yakınlığı arttıkça da zikre olan iştiyakı çoğalır. Ebu Said el-Harraz Hazretleri Hak dostlarının hallerinden bahsettiği bir sohbetinde şöyle buyurmuştur. Cenab-ı Hak kullarından birinin başına velayet tacını giydireceği zaman ona önce zikir kapısını açar. Kalbine zikretme tadını verir. Kul bu tadı aldıktan sonra ona zatına yakınlık kapısını açar. Onu ünsiyet, yakınlık ve ülfet makamına oturtur. Bundan sonra tevhid kürsüsüne çıkarır. İşte asıl olacaklar bundan sonra olmaya başlar.